Allah Celle Celaluhu izin verirse bugün beşinci kol faaliyetiyle alakalı videomuza çokça gelen ve hasreten beni yüz yüze gören kardeşlerimin peki bu beşinci kol faaliyetine dair neler yapabiliriz şeklindeki sormuş olduğu soruya cevap vermeye gayret edeceğiz inşallah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bildiğiniz üzere Altay Cem Meriç üzerinden bir saldırı kampanyası başlatıldı. Bu saldırı kampanyası üzerinden Müslümanları hedef alan ve fakat kendileri her zaman ya fonlanan ya da çok ciddi paralar kazanıp sonra Müslümanların kazandığı paraları töhmet altına bırakmak istercesine Müslümanların haşa ve kella İslam'ı istismar ettiğini, din istismarcılığıyla para kazandığını ima ve itham eden bireylerin yapmış oldukları çirkin faaliyetler üzerinden Altay Cem Meriç beşinci kol faaliyetine yönelik kitlelerin bazı noktalarda bilgi eksikliği yaşadığı bir mevzuya değindi. Bizler de bu konu hakkında naçizane bazı bildiklerimizi aktarmaya gayret ederken kardeşlerimizin çoğu peki ne yapabiliriz, buna karşı nasıl bir tedbir alabiliriz gibi sorular sordular. İnşallah bunun üzerinde biraz durmaya gayret edelim. Öncelikle beşinci kol faaliyetinin çok daha net bir biçimde algılanıp bilinmesi gerekiyor. Sizin aldığınız paraya çamur atıp sizi töhmet altına bırakan, sizi istismarcı olarak lanse eden ancak kendileri bilimi istismar eden, kendileri ilmi istismar eden, kendileri dilleri istismar eden, kendileri tarihi istismar eden, kendileri komedi istismar eden bireyler yapmış oldukları faaliyetin tam olarak beşinci kol faaliyeti olduğunu nazara veren bireylerdir. Sizin aldığınız şeyle siz bireyleri istihdam edip, Müslümanların önünü açmaya gayret edip, Müslümanca bir duruş sergileyip ve nihayetinde davanızı haykırma fırsatı bulup bunu yaparken de helal yoldan gelen bu parayı yine helal bir şekilde kullandığınızda istismar diyorlar. Ancak kendileri tamamen töhmet altında kalabilecek olan eylemler ve söylemler sergileyip nihayetinde A'dan Z'ye saymış olduğum her türlü alanda istismar yapan bireyler ve hem de kazançlarını helale kullanıp kullanmadığı bilinmeyen bireyler geliyor sizin kazancınıza çamur atıyor ve bir beşinci kol faaliyeti yapıyor. O yüzden beşinci kol faaliyeti Müslümanların ezik bir psikolojiden artık sıyrılmak suretiyle bu insanlara meydan vermemelerini çok ciddi anlamda önemli olduğunu gösteren ve Müslümanların artık biz sizin karşınızda ezik ve sünepe bir tavır takınmaktan vazgeçtik. Biz artık daha şuurlu bireyler olarak ayağa kalktık. İki cami arasındaki beynamaz tavırdan artık uzak olan ve gerçekten davasını cehd edinen Müslümanlar olarak sizin karşınızda beşinci kol faaliyetlerinize prim vermeyecek, size P R çalışmaları yaptırmayacak, size fırsat tanımayacağız demiş oluyor ve demek zorundadır. O yüzden bugün bu mevzunun daha detaylı bir şekilde anlaşılması ve bu mevzuya dair Müslümanların neler yapabileceğine yönelik sancılarını aktarması Allah'ın izni ve inayetiyle Müslümanların duruşlarının ne kadar doğru ve olgun bir şekilde Allah'ın istediği hale evrilmesine yönelik güzel bir ortak payda sunacaktır. Öncelikle Bugün beşinci kol faaliyetlerine yüzeysel değinmiş olduğumuz videoda kapsamı daha da genişleterek nelerin beşinci kol faaliyeti olabileceğini bilmeye gayret edelim. Mesela sabah programlarında bir kadının çıkıp çocuğum senden değil üst komşudandır demek suretiyle çirkin bir mevzuyu ön plana çıkarması, o adamın da çıkıp da benim çocuğumdur onlar, o kadın da benim işte eşimdir, ben onları kabul ediyorum demesi bir beşinci kol faaliyetidir. Çünkü namus kavramına zarar vermek istiyorlar. Veya dışkı profesörünün çıkıp da benim bir kızım olsaydı ve erkeklerle düşüp kalksaydı, yatmak isteseydi ona diyeceğim yegane şey AIDS olmasınlar, hasta olma, dilediğin gibi ilişkiye gir. Bunu dedikten sonra da benim namus kavramım yoktur, birinin yaptığı bir eylem benim namusuma nasıl zarar verebilir ki söylemi, kişinin bir beşinci kol faaliyeti içinde olduğunu ve fonlandığını gösterir. Her ne kadar bu konu hakkında doğrudan doğruya fon alıyor demek bir iddia olsa da ve bunu ispat etmek çok zor olsa da biz bunu bu şekilde söylemesek de bunun bir beşinci kol faaliyeti olduğunu net bir biçimde söyleyebiliriz. Çünkü toplumun hassas sinir uçlarından birisi olan namus kavramını bu şekilde gelip basite indirgemek elbette ki onun toplum tarafından kanıksanabilir bir normal davranışmış gibi veya normal bir değermiş gibi algılanmasına sebebiyet vermek amacıyla yapılan bir eylem olduğundan bir beşinci kol faaliyetidir. Sabah programlarında yasak aşk adı, yasak aşk adı altında söylenen her türlü gayrimeşru ilişki bir beşinci kol faaliyetidir. Veya normal olarak toplumun sinirle karşıladığı, öfkeyle karşıladığı, hiddetle karşıladığı ancak aşkı memnu diyerek insanlara kanıksatılmaya çalışılan, yasak aşk diyerek kanıksatılmaya çalışılan her türlü bireysel veya toplu bir şekilde icra edilen eylem ve söylem bir beşinci kol faaliyetidir. Bireylerin tesettürlerine halel getirmek istercesine kapalı olan kızların yapmış oldukları gayrimeşru söylem ve eylemlerin olduğu veya güldürü adı altında insanları küfredip ahlaksızlık yapan bireylerin hassaten başı kapalı olan kişilere söz hakkı verip onların bulunduğu yerde onların tesettürüne söz gelmesine sebebiyet vermeleri bir beşinci kol faaliyetidir. Karı koca bir bireyin normalde hanımına söylediğinde o adamın kabul etmeyeceği sözleri güldürü programı adı altında bir şahsın, ahlaksız bir şahsın bireyin karısına söylediği yerde sadece gülerek geçmesi bir beşinci kol faaliyetidir. Bir başı kapalı bayanın çıkıp spor salonunda erkeklerle haşır neşir olarak, içli dışlı olarak spor yapması veya tayt giymesi veya namüsait hareketleri onların önünde normal bir şeymiş gibi yapması veya vücudunun avret mahallini çok sık olan kıyafetlerle teşhir etmek sureti ile başını sadece kapatarak tesettüre zarar vermesi bir beşinci kol faaliyetidir. Veya başı kapalı olan bireylerin, başı açık olan bireylerin yaptığı şeylerden geri kalmadığını göstermek adına başımızın kapalı olması buna engel değildir. Erkeklerle dolaşır, dilediğimizi yaparız minvalli söylem ve eylemleri bir beşinci kol faaliyetidir. Veya Dizi adı altında bireylerin zihin dünyalarını dumura uğratan, bireylerin kutsalına dil uzatan, bireylerin hassasiyetini çöp eden, bireylerin kendi uğruna yaşadıkları cevher ve değer olan ve kendileriyle hemhal oldukları zaman, kendileriyle bütünlük arz eden bir hayat yaşadıkları zaman, bireylerin mukaddesatının kendi hayatlarındaki neşv-ü nemasını herkesin gördüğünde hayretle gıpta edeceği şeyleri bireylerin dizi adı altında gelip bu şekilde istismar etmeleri bir beşinci kol faaliyetidir. Bir hanımın çıkıp da her türlü gayrimeşru, namüsait hallerde bulunması, gayrimeşru ilişkilerde bulunması ve bunun kanıksatılmaya çalışılması veya bir şahsın çıkıp da jigololuk adı altında ahlaksızca diziler çekip, filmler çekip bunun üzerinden topluma kanıksattırmaya çalıştığı ve insanları güldürmek adı altında normal bir şeymiş gibi gösterdiği şeyler hep beşinci kol faaliyetleridir. Bunların bilinmesi neden önemlidir? Çünkü bireyler beşinci kol faaliyetlerini sadece doğrudan yapılan saldırılar zannediyorlar. Hayır, her türlü dolaylı sizin kutsalınıza uzanan şey beşinci kol faaliyetidir. Bugün bir müzik grubunun baştan aşağı kadınlardan oluşup başları kapalı ancak vücutları tesettürlü olmayan ve bizler de sizin gibi özgür, hür, dilediğimiz gibi evimizden çıkabilir, istediğimiz saatte istediğimiz yerde bulunabilir, istediğimiz müzik türünü istediğimiz şekilde şarkı sözleriyle birleştirerek size dünyevi bir hayatı, size vehin, yani hubbu dünya ve kerahiyetul mevt olan, size dünyayı sevdiren ve ölümü kerih gösteren bir hayatı sunabilir söylemleri ve eylemleri veya bu manaya gelen adımlar ve atılımlar bir beşinci kol faaliyetidir. Bugün toplumumuzda çok normalmiş gibi gösterilen ve akım adı altında, trend adı altında Müslüman bireylerin de gayrimüslimlerin yaptığını yapmaya çalışması ve Müslümanlık buna engel değildir. Biz Müslüman olarak sizin yaptığınız her şeyi yapabiliriz. Sadece adımız Müslüman, sadece sizden adımız farklı demeye çalışırcasına bir şey yapmaları bir beşinci kol faaliyetidir. Bunun farkında olmadan aşağılık psikolojisiyle bireylerin yapmış olduğu, gayrimüslim bireylerin yapmış olduğu veya seküler bireylerin yapmış olduğu her şeyi yapmaya çalışmak ve aşağılık psikolojisiyle bu şekilde bir feveranda bulunmak beşinci kol faaliyetidir ve bunlara yönelik bir bilgisi olmayan veya bunlara yönelik sancısı olmayan bireyler nesil inşa edemezler. Sizin nesil inşa etme sancınız varsa, sizin kızınızın karşısına bu benim eski halim, bu da benim şu anki açılmış halim. Bakın kapalıyken şöyleydim, açıkken böyleyim. Daha özgürüm, daha hürüm, daha güzel hissediyorum gibi videoları sizin çocuklarınızın hem hayatlarını, hem akidelerini, hem duruşlarını, hem fikir dünyalarını ciddi anlamda etkiler ve bu beşinci kol faaliyetleri sizin nesil inşa etmenize engel olur.
Veya sizin Gazze gibi bir sancınız vardır, Doğu Türkistan gibi bir sancınız vardır, İslam beldelerinde kan ağlayan coğrafyalara yönelik bir sancınız vardır. Sizin karşınıza çıkarlar da Arap sevicisi misin derler. Kendilerini Türkçü olarak gösterirler. Ancak ne kadar Türklüğe karşı olan, Türklere karşı olan marka varsa oralarda resim çekmeyi, video çekmeyi, boy göstermeyi bir ayrıcalık olarak görürler ve kendi hallerinin garabetine bakmadan bindikleri dalı kesen kişinin hamakatini sergiler cinsten bir hamakat ile sizi Arap sevici olarak lanse ederler. Oysa siz bir Müslüman olarak mazluma dinini sormayan, hassasiyet sahibi bir birey olarak bir adım atarsınız. Karşınızda yer alan her türlü söylem ve eylemle beşinci kol faaliyeti yapan bireyler sizin azminizi kırmaya ve baltalamaya çalışır ve sizin nesil inşa etmeye çalıştığınız yerde neslinizi sanki siz gerçekten onların iddia ettiği gibi bir bireymişsiniz gibi algılamalarına sebebiyet vermek suretiyle inşa etmenize engel olurlar. Siz neslinizi İslam sancısıyla bir mukaddesat münderecatına inşa etmeye çalışırken o bireyler bu nevi beşinci kol faaliyetleriyle sürekli karşınıza çıkarlar da sizi davanızdan ve davetinizden alıkoyarlar. O yüzden beşinci kol faaliyetini bilmek ve onun karşısında ne yapmamız gerektiğini bilmek Müslümanca duruş için elzemdir, önemlidir. Peki bu beşinci kol faaliyetlerine karşı ne yapılabilir? Bunun iki boyutu vardır. Bir devlet boyutu, bir birey boyutu. Devlet boyutunu zaten devlet aklı bunu elbette bilecektir. Devlet aklı buna yönelik neler yapması gerektiğini, nasıl tavırlar alması gerektiğini, nasıl işte organizasyonlar kurması gerektiğini, nasıl bu durumu ve süreci yönetmesi gerektiğini zaten biliyordur. Bu konu hakkında söz bize düşmez. Biz bireye düşen konu üzerinden konuşmak durumundayız. Müslüman birey beşinci kol faaliyetlerine karşı neler yapmalı? Birincisi, sosyal medya denen zehirli mecrada en azından bir sancısı ve daveti olan ehl-i sünnet çizgideki Müslüman bireylerin davetini ve sancısını topluma yaymak adına bir, onların videolarını insanlara ulaştırmalıdır. İki, onların bu konu hakkındaki sancılarını doğru bir dille aktarmalarına yönelik yanlarında yer almalıdırlar. Üç, onların videolarının daha güzel, gençlerin izlenebileceği hale gelmesi için neler yapılması gerekiyorsa bunu yapmalıdırlar. Çünkü bugün sizin karşınızda yer alan zihin dünyası bir video yaptığı zaman gençler o videolardan etkileniyor, izliyor ve aynı şekilde Müslümanların daha kaliteli olan içerikleri olan videolarını gençler sırf bazı içerisindeki teçhizat kalitesi, ses kalitesi, görüntü kalitesi, ışık kalitesi veya yapılmayan editler dolayısıyla izlemiyorsa eğer, beşinci kol faaliyetlerine maruz kalan neslin heba olup hezeyanlara düçar olacağını göz önüne alarak sizlerin de veya bizlerin de bu konu hakkında adımlar atması, atılımlarda bulunması gerekiyor. Gençler nasıl videolar izliyorsa o izlenen videoları, o izlenen videolara yönelik editler yapmaya çalışmalı, kamera kalitelerini arttırmaya çalışmalı, ses kalitelerini arttırmaya çalışmalı, ışık kalitelerini arttırmaya çalışmalı ve Müslümanlarca Bir Müslümanca bir duruş sergileyerek Müslümanlar olarak dayanışmayı arttırmalıyız. Yani bu noktada birbirimize daha çok sahip çıkmalı ve videosu olan insanların önünde bazı sancısını aktarmak için konuşan bireylerin videolarını insanlara ulaştırmalıyız. Bunu bakın çok normal ve basit bir şeymiş gibi görüyor olabiliriz. Ancak sol cenahın bir yalan ortaya atıldığı zaman yüzlerce böyle kimisi şahıs ismi olan, kimisi anonim olan, kimisi de bir kitle veya grup tarafından yönetildiği belli olan gruplar tarafından paylaşılması ve her birisinin motomot aynı lafızla paylaşması o yalan olan veya dezenformasyon muhtevalı spekülasyon içeren haberlerin yayılımına sebebiyet veriyor. Bu yayılım öyle ki sizin çocuğunuzun önüne geliyor, sizin önünüze geliyor ve siz bunu gördüğünüzde her ne kadar sizin zihninizde akidenizin sağlam olması dolayısıyla bir şüphe tohumu ekmese de şu an içerisinde zero kuşağı dedikleri, Z kuşağı dedikleri ve bir beşinci kol faaliyetine maruz kalan nesil olarak göz önünde bulunan neslin zihnine bir şüphe ekiyor ve o gençler bunun sanki gerçek olma ihtimali varmış gibi bir algı içerisinde öyle bir hale geliyorlar ki bunun üzerinden yalan ve yanlış bir şekilde yola revan olup akidelerini yavaş yavaş kaybediyor, mukaddesatlarını kaybediyorlar. Peki siz bunun tam karşısında beşinci kol faaliyetlerini anlatan, Müslümanca duruşun nasıl olması gerektiğini anlatan, Müslümanca nesil inşa etmenin sancısını duyan bireylerin videolarını o gençlerin önüne çıkarırsanız ve evet ya İslam'da bunların cevabı varmış, bunlar yalan söylüyormuş, sahtekarlık yapıyorlarmış, ortaya attıkları soru ve sorunların cevabı sanki yokmuş gibi gösterdikleri ve algı operasyonu yaptıkları mevzuların İslam'da cevabı varmış, Müslümanca bir duruş sergileyen bireyler bunlara cevap veriyorlarmış ve o Müslümanlar da çok güzel videolar çekebiliyor, izlenebilir videolar çekebiliyor, editlenmiş güzel videolar çekebiliyorlarmış. Bizim hiçbir eksiğimiz yok, hatta fazlamız varmış. Bunlar hak ettikleri şekilde tahkir edilmediklerinden dolayı biz bunları taltif ediyormuşuz şeklinde bir algıya girer ve siz bu yapmış olduğunuz faaliyet ile Allah'ın izni ve inayetiyle o insanların zihnindeki şüphe tohumlarını bir kenara atıp zihinlerinde iman tohumlarının yeşermesine ve filizlenmesine sebebiyet vermiş olursunuz ve bu bir cihattır. Allah'ın huzuruna gittiğinizde belki de hiç bilmediğiniz bireyler gelecek ve diyecek ki ya Rabbi bu şahıs böyle böyle faaliyetler yapmak suretiyle güzel güzel videoların, güzel güzel muhtevaya sahip olan videoların bana ulaşmasına vesile oldu ve akidemi düzeltti. Ben ondan razıyım ya Rabbi, sen de ondan razı ol diyecekler ve siz mahşerde belki de sadece şu amelden dolayı bile kurtulabileceksiniz. O yüzden burada Altay Cem Meriç gibi olsun birçok kardeşim var. Bu kardeşlerimin, Furkan Kılıç kardeşim gibi kardeşlerimin videolarını göz önüne aldığınızda Bu videoların Müslümanlara ulaşmasına vesile olduğunuzda, gençlere ulaşmasına vesile olduğunuzda ve bu kimseleri gençlerle buluşturduğunuzda, bir araya getirdiğinizde yapmış olduğunuz faaliyet öyle bir faaliyet ki o gençlerin beşinci kol faaliyetlerine maruz kalıp da zihinlerinin dumura uğramasına engel olmuş olacak ve nihayetinde o insanların kendilerini geliştirmelerine vesile olup Müslümanların çok güzel faaliyetlerde bulunmalarına sebebiyet vereceksiniz. Bakın, Mustafa Akkad Çağrı filmini çektikten sonra o kadar çok kişi Müslüman olmuş, o kadar çok kişi Müslüman olmuş ki bir dönem Çağrı'yı ya yasakladılar ya da yasaklamaya çalıştılar. Dahasını söyleyeyim. Mustafa Akkad yeni bir film çekmek istediğinde kızıyla birlikte kaldığı otelde otel yakıldı ve öldürüldü. Neden? Çünkü yeni filminde de birçok bireyin Müslüman olmasına vesile olabilecek bir şekilde güzel film çekebilirdi ve çektiği film neticesinde beşinci kol faaliyetleri yaparak İslam dinini hezeyana uğratmayı kendilerine vazife telakki eden bireylerin davaları ve daveti akamete uğrayabilirdi. Bu yüzden onu ve kızını öldürdüler. Düşünebiliyor musunuz? Müslümanın işini iyi yaparak güzel bir film çekmesi on binlerce kişinin Müslüman olmasına vesile olabiliyor. Veya bir Müslümanın kitabını çok güzel bir sancı ile yazması yüz binlerin Müslüman olmasına vesile olabiliyor. Rahmetullah el-Hindi el-Kayravani, Rahip Pafındır isminde birisinin bin sekiz yüz, bin sekiz yüzlü yılların sonlarına doğru gelmiş olduğu Hindistan'da insanları Hristiyanlaştırdığını duyduğunda onunla münazara etmek istiyor. Rahip Pafındır kiminle münazara ettiyse o mecliste bulunan herkes Hristiyan oluyor. Çünkü bu zat çok zor sorular soruyor. Rahmetullah el-Hindi el-Kayravani onunla münazara etmek istediğinde Rahip Pafındır bunu çok böyle mutlulukla karşılayıp nihayetinde onunla herkesin önünde münazarada bulunmak istiyor. Hasılı kelam, özet geçeceğim. O Hristiyan olan bütün bireylerin olduğu bir yerde Rahmetullah el-Hindi ile Rahip Pafındır münazara ediyor, münazaraya başlıyor. Rahmetullah el-Hindi daha münazaranın sekizinci dakikasına geldiğinde sorduğu sorular neticesinde Rahip Pafındır orayı terk ediyor. Münazarada yeniliyor, ülkeyi terk ediyor. Orada Hristiyan olan bireylerin tamamı Müslüman oluyor. Dahası birinci Abdülhamit onun bu kitabı, bu işte münazarasını kitaba dökmesini istiyor. İzharul Hak isminde kitap olarak onu telif ediyor. İslam ümmetinden bunu okuyan her bir birey Hristiyanlığın batıl bir din olduğunu algılıyor. Birçok Hristiyan Müslüman oluyor. Belki de milyonlarca Hristiyanın Müslüman olmasına vesile oluyor. Ne olmuş oldu? Bir, bir Müslümanın işini iyi yapması dolayısıyla o mecliste bulunan Müslümanlar onun işini iyi yaptığını gördüğünde karşı tarafın şişirilmiş bir balon olduğunu fark edip Müslümanlığı artıyor veya Müslüman oluyor. İki, birinci Abdülhamid'in bu eseri gelip insanlara kavuşturmak için kitap olarak o dönemin iletişim gereci kitap olduğundan, matbaa olduğundan kitap haline getirtip insanlara dağıtıyor ve o da bu ilmi bireylere ulaştırıyor. Her iki faaliyette işin iyi yapılması, bireylerin bunu görmesi, diğerin şiş, diğer tarafın şişirilen bir balon olduğunu görmesi ve bu tarafın elinde olan sanal imkan neyse o an kitaptı kitap olarak çıkarıp bunu insanlara ulaştırması, Bireylerin Müslüman olmasına vesile oluyor ve beşinci kol faaliyetleri zarara uğruyor, akamete uğruyor. İşte siz de bugün, biz de bugün sosyal medyada önüne sürekli zararlı ve zehirli düşünceler ve bilgiler böyle boca edilen bu yeni nesli içinde bulundukları bu hezeyandan ve bataklıktan kurtarmak için güzel videolar yapmaya, videoları güzel yapmaya, doğru bir usul ve üslup ile videolar yapmaya ve bunu insanlara ulaştırmaya gayret edersek ve nihayetinde bunu da teçhizat anlamında, video anlamında, edit anlamında güzelleştirmeye çalışıp gençlerin izleyebileceği hale, eğlenceli hale, çekici hale, baktıkları zaman tekrardan bakmalarına sebebiyet verecekleri bir hale getirebilirsek ve son olarak Müslümanlar olarak bu videoları bireylere ulaştırıp da kardeşlerimiz olarak birbirimize destek olalım, kardeşlerimizin sancısını ve davetini insanlara işte aktaralım, ulaştıralım demek sureti ile nesil yetiştirme endişesi olan bireylere bunları ulaştırabilirsek Allah'ın izni ve inayetiyle bu nevi beşinci kol faaliyetleri çok ciddi anlamda zar akamete uğramaya başlar, böyle minimalize olur ve artık etki alanı daraldığı için o bireyler bunun üzerinden bir adım atmaktan vazgeçerler ve toplum bu şekilde yavaş yavaş adım adım İslam toplumuna doğru evrilir. Çünkü sizin davetinize zarar veren her türlü söylem, eylem, düşünce, akım, izim, trend, her ne derseniz deyin bir beşinci kol faaliyetidir ve İslam mutlaka onun zararını izale edecek olan bir çözüm sunmuştur veya sunacaktır. Yeter ki İslam dininin o kuşatıcı olan muhteşem emir ve yasaklarını kendi hayatımızda ihya edip İslam ile ihya olalım ve nesilleri İslam ile ihya etme sancısı duyalım. Rabbim sizlere ve bizlere istikamet ihsan eylesin. Nesil inşa etmek, nesil yetiştirmek, nesil sancısı duymak ve onlar ile ihya olup onları ihya etmek sancısıyla yola revan olmak şerefini bizlere nasip eylesin ve neslimize güzel güzel eserler bırakabilmeyi, güzel bir sancı bırakabilmeyi, bir gür sada bırakabilmeyi, şu istikbal inkılabatı içerisinde en gür sadanın İslam'ın sadası olabileceğine yönelik davetimizi ve sancımızı bu nesle inşallah ulaştırabilmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.